İsrail 7 Ekim'den bu yana Gazze Şeridi'ndeki katliamlarına devam ediyor. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail ordusunun son 24 saatte 3 saldırı gerçekleştirdiği, 66 Filistinlinin hayatını kaybettiği, 241 Filistinlinin de yaralandığını duyurdu. <laughs> İsrail'in 7 Ekim'den bu yana düzenlediği saldırılarda ölenlerin sayısının 39.324'ü, e, yaralananların sayısının 90.830'a yükseldiği aktarıldı.